Merhaba, ben Gönül Sonzamancı. Bugün bildiğimiz ama yapmaktan ve uygulamaktan kendimizi alamadığımız bazı durumlardan bahsedeceğim. İlahi sistem nasıl işliyor? Öncelikle sorduğunuz sorulara cevap veriyor. Bu nasıl olur? Bir insan bunu nasıl yapar? Bir insan aldatılmaya nasıl tahammül eder gibi sorular muhakkak bu soruların cevabıyla karşılaşmamıza neden oluyor. Yargıladığını ve kınadığını yaşatıyor. Ben bunu yapmazdım, şuna bak, bir de şöyle olacak şeklinde yargıladığımız, kınadığımız ve içinde olmadığımız durumları yorumladığımız her olayı bize yaşatıyor. İnandığın her konuda seni destekliyor. Hangi enerjideysen seni onlarla buluşturuyor. Dolayısıyla bu olay benim karşıma neden çıkıyor, neden hep aynı insanları çekiyorum diyorsan bil ki benzer enerji frekanslarındasındır. Geçmiş kayıtları temizlemen için seni tekrara sokuyor. Hangi korkun varsa onunla yüzleştiriyor. Parasız kalma korkun varsa sürekli kıtlık sorunu yaşatıyor olabilir. Evsiz kalma korkun varsa sürekli ev sahibiyle sorunlar yaşamana neden olabilir. Terk edilme korkun varsa sürekli terk edileceğin ilişkiler içerisinde buluyor olabilirsin kendini. İddialarınla sınıyor. Neye ya da kime çok bağlandıysan seni onunla sınıyor. İşin, evladın, sevdiğin, paran, malın, mülkün. Sevmediklerinle barışman için seni onlarla muhatap ediyor. Dengeye gelmen için çok mutluyken ağlatıyor ya da mutsuzken ani sevinçler yaşatıyor. Bu zıtlık yasasıyla da ilişkili aslında. Bu durum bana eskilerin çok güldük, kesin çok ağlayacağız sözünü getiriyor. Aslında sistem seni zıttını yaşatarak dengeliyor. Oldum dediğinde dibe çöktürüyor. Öldüm dediğinde bir anka kuşu gibi küllerinden yeniden doğuruyor seni ve yükseltiyor. Nefsin alt mertebelerine düşmeni hiç tasvip etmiyor. Ve yükselmen için seni şekilden şekle sokuyor. Seni uyandırmak için karşına insanları, olayları çıkarıyor. Eğer farkına varamıyorsan o zaman daha acı sınavlar yaşatıyor. Dışarıdan bir güçle yaşatıyor bunu ama önce senin kendi iradene bırakıyor. Özünde perde olan her ne varsa her şeyi bir bir kaldırıyor.
Peki bunların çoğunu biliyoruz ama çoğu zaman söylemekten, kınamaktan, yargılamaktan ya da eyleme geçmekten kendimizi alıkoyamıyoruz. Ne yapacağız? Hep birlikte bir pratik yapalım istiyorum. Hiç benlik değil dediğin birini seç ve birkaç gün onun gibi davran. Bu hem yargıladığın, kınadığın, o tavrın nötrlenmesine neden olacak, hem de o kişiyle, o kişinin tavrıyla empati kurmana vesile olacaktır, gelişimine katkı sağlayacaktır ve sana gelecek çok daha büyük sınavların önünü kapatacaktır. Hiç benlik değil dediğin ne var? Birkaç gün onun gibi davranmak nasıl bir duygu? Bu hafta bunu gözlemleyip pratik edelim.